Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ım, gizem araştıracağız. Hmm, İlk önce başlayacağımız
Kamaka iki yüz otuz dört diye bir gizem var.
Kamaka iki yüz otuz dört diye bir tane gizem var. Onun içinde mağara bulmamız gerek.
Sulu bir mağara.
Sulu bir mağara bulacağız. Hmm, Burada bir tane mağara var da. Bu mağara değil. Denizlerin yakınında bir tane mağara. Hmm. Bu mağara bile değil. Bu nasıl bir şey? İşte işte bu. Aha, burada bir tane var ama sular sular var mı diye bakacağız.
Allahu Ekber.
<laughs> O nasıl bir sesti be?
Tekrar içeri gir.
Hmm, içeriye girelim.
Ya denizin yakınında ya içi su olması gerek.
Ya denizin yakınında ya da içi su olması gerek. Hmm.
Tabelanın içine rastgele şeyler yaz.
Bir tane tabela koyacağız ve tabelanın içine rastgele şeyler yazacağız ve başında bekleyeceğiz. Ama sulu değil ama yine de. Ee,
Dünyamıza gelecektir. Dünyamıza gelecektir ve bu gizlice belli olacaktır.
dünyamıza gelecektir ve bu gizlice belli olacaktır da ben tabela arıyorum da yazmayı bilmiyorum diye bilmiyorum. <laughs> Nasıl bir kelimeydi?
Levha.
Hmm, neden çıkmadı? Yazalım. İşte burada. Alalım. Şimdi ben bir şey yazmayı bilmiyorum diye sadece Irmak yazacağım. İsmim I ve buraya tıklayalım. Hoppala. Tamam, şu an çok korkuyorum ama. Hiçbir şeyden korkmama.
Bunun için birazcık beklemek gerek.
Bunun için birazcık beklemek gerek. Bekleyelim. Ne zaman gelecek? Arkadaşlar, em, neydi ismi? Gözünüz. Aha, girdi. Şu an çok korkmaya başladım. Bakın orada yazıyor ismi. Şu an çok korkuyorum. Oraya Irmak yazdım ve başında bekliyorum. Şu an çok korkuyorum ben.
Genellikle toprakların ve taşların içine ev yapar.
Genellikle toprakların ve taşların içine ev yapar.
Ve orada bekler sizi izler.
Ve orada bekler, sizi izler.
Oh. Hmm, ben çok korkmaya başladım.
Rastgele yazılar yazmaya başladı.
Rastgele yazılar yazmaya başlar.
Ama rastgele değil, bir dili var.
Ama rastgele değil. Bir dili var onun. Kömürlerin arasından da çıkabilir ama. Ama ben şu an çok korkuyorum. Ama o kadar da korkunç bir karakter değil ya. Steve'e benzer bir karakter. Tabii ki de Herobrine değil. Arkadaşlar. Bu ne? Ne yazdı? Hmm. Okuma yazma bilmediğim için. Ama sadece Minecraft'ta yazabiliyorum. Şu an ben korkmaya başladım. Canım da dünyadan çıkmak istiyor ya. Arkadaşlar sadece bizim galiba bu uzun bir video olmayacak. O yüzden gizemimiz bir tane olacak. Hmm.
Bazı partlar olacak.
Bazı partlar olacak. E, genellikle bence e, e, iki tane şey olsun. İki tane gizem olsun.
İki tane part.
İki tane part olsun yani. Söyleyemedim de unuttum. Şu an ben korkmaya başlıyorum be.
Bir dakika videoyu durduracağım.
Bir dakika videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, bir dakika durdurdum. Ee, dünyada tabii ki de başka biri yok diyorum da var tabii ki de. O da en korkunç kişi. Korkuyorum da o kadar korkunç değil yani. Yaratıcıyız çünkü böyle bizi öldürebilir. Bir şeyler yapabilir. Hmm. Ha yok, köylüymüş galiba. Ne? O da ne? Burada bir şey yazıyor. Ee, on iki bin. Binoki. Bin, bin on iki yazıyordu. Ne? Burada ne yazıyor? Arkadaşlar siz sesli yazın yorumlara çünkü ben anlamıyorum. Yani okuma yazma bilmiyorum da. Minecraft'ta yazabiliyorum. Yanımda hiç yanımda biri var ama o da em, o da benim abim de değil. Bir şey değil işte. Hmm.
Kömürlerin içine de girebilir.
Genellikle kömür, kömürlerin içine de girebilir. Tam söyleyemedim ama.
Ee, birazdan gelebilir. Bakın gece oldu. Genellikle gecelerde gelir. Hmm. Siz yorumlara yazarsınız yazdığı şeyleri. Arkadaşlar çıktı. Geliyor, yanımıza geliyor. Bizi izliyor. Arkadaşlar dediğim gibi ben de ona yaklaşmayacağım. Çünkü çok korkuyorum. Gözlerini kısıyor. Hmm, bir şeyler yapıyor. Gidiyor. Aa, onu izlememiz lazım ama nasıl, burada ben bekleyeceğim ama birazcık böyle boş video oldu ama gördük. İkincisini de yapacağız. Bu uzun video olmayacağı için ikinci partı da yapacağız. Sonra bitecek arkadaşlar video ama. Kısa bir video bu. Bazen e, pantolon videosu da yapabiliriz. Tişört videosu diyemediğim için diyemediğim için o yüzden öyle demedim, pantolon videosu dedim. Bakın orada. Kıralım da bakalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Google'dan bir tane oyun var. Hmm, İsim, e, ismini hatırlamıyorum ama böyle bir sürü oyun var. E, ilk önce böyle penaltı oyunları yazın. Sonra bir şey çıkıyor. O penaltı oyunlarını yapın. Ona girin. E, ve oradan çıkıyor, böyle güzel bir tane oyun çıkıyor. Siz de biliyorsunuzdur. Şu an e, genellikle ok atabiliyor. Yani şu an yanında biri var ama e, gerçek hayatta biri var. Ama e, o karakteri oynayan kişi değil. O başka bir tane oyunda. E, e, o da bana yazdı işte. Tabelayı yazdım. Ne yazdı ya? Mango mu yazdı yoksa bana mı öyle geldi? Ne yazıyor acaba? Her yere böyle ırmak yazacağım.
O İngilizce konuşuyor. Genellikle. <laughs> Her zaman genellikle dediğime bakmayın. Çünkü gizem araştırdığımız için genellikle iki tane yapacağız. <laughs> Birazcık komik bir video oldu ama. Videonun bitişi efsane olacak. Bağırışlı, çağrışlı, bağırışlı, karışlı, fırışlı. <laughs> Şu an ben ne yazdığını bilmiyorum. Ama İngilizce yazıyor. İngilizce arkadaşlarım, sizin için İngilizce konuşabilirim. Ee, sadece ben okay ve no. Okay, yes demek yani. Ne? Ah. Bunun ne yazdığını ben asla söyleyemem. Açıklamasını yazacağım. Açıklaması. Acaba ne yaz? Arkadaşlar.
Arkadaşlar e, ben onun abisiyim. Şu an oraya geldim. Şu an e, yazılarda küfür ediyor diye öyle bir şey oluyor.
Evet.
Böyle ösler falan atıyor işte.
Evet. Yanım, yanımdaki kişi oydu.
Kendisi öyle.
Abimdi. Abim bana tabelayı almıştı.
Yo ben değilim. Hayır ben değilim.
Hayır yani o değildi de. Yani sen değilsin zaten biliyorum.
Hı.
Sen Minecraft'ta değilsin.
Sadece şaka yapmıştık.
Evet. Şaka yapmıştık. Bu arada arkadaşlar e, buraya böyle ne oluyor? Bir şey oluyor gibi. Acaba ne yazacak? Ben şu an çok korkuyorum ama yani benim dediğim gibi o kadar da korkunç değil tipi. Bu arada hiçbir videoda böyle bayramınız mübarek olsun demeyeceğim de sonuncu videomda belki diyebilirim. Arkadaşlar o kadar da büyük değilim ama sadece beş yaşındayım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Hmm, ne yazsam?
Ya bak hala küfür ediyor bak. <laughs> En sonunda dört kare var. Yani dört harfli bir küfür ediyor.
Ha ha ha.
Ha ha. Sonra da sonunda bir küfür var. Ama dört harfli bir küfür.
Evet. Evet. bir, iki, üç, dört.
Tabelaya yazacak bakalım kare çıkacak mı? Bazen öyle şeyler deniyor.
Durun. Hangi tabelaya yazacak?
Bakın. Aha. Bakın yazıyor. Yanına gitmek istiyorum bunu kırıp. Ne yazdı? Yakınlaşayım mı?
Bence yakınlaş. Ya kare gözüküyordur ya yazıdır. Bak bak küfür etmiş.
Aa. Evet, küfür be. Hani o? Hani o? Birazcık saçma konuşacağım da. Neyse. O kelimeyi söylemeyeyim. Çünkü daha küçüğüm de. Buraya bir sürü ok bırakmış.
Bazen bazen ametistlere de girebiliyor yani. Ben o gizem için çok araştırma yaptım.
Aa, amatistler bu değil mi? Benim kırdığım.
Yo o bakır ne ametisti, Allahu Ekber.
Ben, ben de bilmiyorum ki. Ne yapayım? Şu an arkadaşlar e, bir tane böyle kendimizi camlarla kaplamamız lazım. Değil mi abi?
Evet, camlarla kaplayınca
Evet.
o yanınıza geliyor.
Çok gizemli bir şey oluyor.
Çünkü camları seviyor.
Evet, o camları seviyor. Şu anda ben cam arıyorum.
Ama dur bekle. Bakayım. Aa, Kamaka iki yüz otuz dört oyundan ayrılmış.
Evet. Ben, bence arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun mu?
Evet, part biri yaptık arkadaşlar.
Evet.
E, isteğe, benim videolarım gibi isteğe, isteğe bağlı olsun mu?
Videomuz bu kadar. Evet, isteğe bağlı olsun. Abone olmak, like atmak. Bir de Emin abi sen hiç bu kelimeyi söylemiyorsun. Ve yorum atmayı unutmayın.
E, e, isteğe bağlı arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Part bir bitti.
Evet.
Görüşürüz.